Guglielmo Marconi'nin bin sekiz yüz doksan dörtteki ilk radyo yayını, yüz yılı aşkın bir süredir ışık hızıyla uzaya dağılıyor. Dalgalar bin dokuz yüz üçte Sirius'u, bin dokuz yüz on dokuzda Vega'yı ve bin dokuz yüz yetmiş birde Regulus'u geride bıraktı. Bu sinyal, bini aşkın yıldızı çoktan geride bıraktı. Bu yıldızlardan birinin yörüngesinde dolaşan ve kaliteli bir alıcısı olan herhangi biri, Marconi'nin sinyallerini tespit edebilir ve burada olduğumuzu bilebilir. Radyo dalgaları, elektromanyetik dalgaların en uzunu ve en az enerjiye sahip olanıdır. İnsan gözünün görebildiği ışığın dalga boyu, bir santimetrenin ufacık parçalarıyla ifade edilirken, radyo dalgalarının boyu, bir su şişesinin boyuyla yani kabaca on dokuz santimetre ile bir araba, bir gemi ya da bir dağın boyu arasında değişir ve devasa dalgaların boyu, gezegenimizin çapından daha uzun olabilir. Heinrich Hertz, radyo dalgalarını bin sekiz yüz seksen sekizde keşfetti. Ticari ilk radyo istasyonu, Pittsburgh, Pensilvanya'da iki Kasım bin dokuz yüz yirmide yayına başladı. Daha sonra bin dokuz yüz otuz iki yılında Bell Laboratuvarı'ndan Karl Jansky'nin yaptığı büyük keşif, yıldızların ve uzaydaki diğer nesnelerin radyo dalgaları yaydığını ortaya çıkardı. Radyo astronomi bilimi doğmuştu. Ancak bilim insanlarının uzaydan gelen uzun dalga boylu, zayıf radyo dalgalarını tespit etmek için devasa antenlere ihtiyaçları var. Devasa Arecibo radyo teleskopunun çapı üç yüz beş metredir. Yani üç futbol sahasından daha büyük. Bilim insanları, uzayın derinliklerindeki minik alanlara odaklanmak için birbirinden bağımsız bir radyo anteni dizisinden gelen sinyali birleştirebilir. Bu anten dizileri, güçlü tek bir sinyal toplayıcı gibi çalışırlar. New Mexico'daki bu devasa anten dizisi, parabolik yirmi yedi çanak anten kullanır. Bu antenler, her bir kolu on üç kilometre uzanabilen kocaman bir Y harfi şeklinde dizilmiştir. Bilim insanları bu anten dizilerini gezegenin farklı noktalarına bile yerleştirdiler. Bu anten dizilerinin en geniş çaplılarından biri, Hawaii'den Virgin Adalarına kadar uzanır. Bu anten dizisi o kadar güçlü bir teleobjektif işlevi görür ki, ayın yüzeyine konulacak bir beyzbol topu, teleskobun tüm görüş açısını kaplardı. Önemli astronomik keşiflerin çoğu, radyo dalgaları kullanılarak yapılmıştır. Pulsarlar, evrendeki en büyük nesnelerden olan devasa, süper sıcak plazma bulutlarının varlığı ve hatta on milyar ışık yılı uzakta bulunan bunun gibi kuarsarlar, radyo dalgaları kullanılarak keşfedilmiştir. Radyo dalgaları ayrıca daha bölgesel bilgiler de sağlar.
Güneşimiz gibi manyetik alanı bulunan astronomik nesneler genelde radyo dalgaları yayarlar. Böylelikle NASA'nın STEREO uydusu, güneş tacında oluşan radyo dalgası patlamalarını takip edebiliyor. Uzay aracı WIND'de bulunan dalga alıcıları, bir gezegenin iyonosferinden yayılan radyo dalgalarını tespit etti. Mesela Jüpiter'deki dalga boyu yaklaşık on beş metre olan patlamalar. Radyo dalgaları, eğlence, iletişim ve temel bilimsel bilgi sağlamak için etrafımızı sararlar. Biz bu radyo dalgaları duyamayız. En sevdiğiniz radyo kanalını açtığınızda, radyo bu elektromanyetik dalgaları alır ve duyduğumuz ses dalgalarını üretmek için hoparlörü titreştirir. Kozmik radyo yayınına ritim tutamayabiliriz belki ama radyo dalgalarını dinleyerek evrenimizin müthiş kozmik dansı hakkında çok şey keşfettiğimiz kesin.